Usta gazeteci Uğur Dündar'ın programına katılan Fenerbahçe Başkanı Ali Koç gündem ve transferlere dair önemli açıklamalarda bulundu. Ali Koç, "Çok isteyip alamadığımız bir oyuncu var. Hocamızın özellikle istediği o isim Krunic. Milan bırakmak istemedi" dedi.
Hoca Krunic dedi. Krunic'le konuştuk. Krunic bizim hiç listemizde yoktu. Çünkü zaten 2 senesi vardı takımıyla. Fakat bize dendi ki ayrılmak istiyor. Yeni bir macera istiyor. 5 sene orada kaldı, etti. Biz dedik bak başka futbolcuları biz şey yapmayız. Direkt kulüple temasa geçtik. Kulüp yanaşmadı. Hoca hiç istemedi.
Temsilcimiz Fenerbahçe UEFA Avrupa Konferans Ligi H grubu ikinci maçında bu akşam deplasmanda Slovakya'nın Spartak Trnava takımıyla karşılaşacak. Türkiye saatiyle saat 22'de başlayacak müsabakayı Alman hakem Sascha Stegemann yönetecek. Bu sezon Süper Lig ve Avrupa'da oynadığı 14 maçı da kazanan Sarı Lacivertli ekip rakibini yenip yoluna kayıpsız devam etmeyi hedefliyor. Fenerbahçe karşılaşma öncesi grupta averajla lider olan Ludogorets'in ardından ikinci sırada bulunuyor.